Bu konumuzda oluşturmuş olduğumuz kuralları nasıl kaldırırız? Bundan bahsedeceğiz. Eğer rule nesnesini artık kullanmayacaksak tablodaki ilişkisi, ilişkili olduğu sütundan öncelikle ilişkisini kaldırmamız gerekir. Direkt olarak silmeye kalkarsak silemeyecektir. Silmeden önce mutlaka hangi tabloda hangi sütunda ilişkiliyse orla, orayla olan ilişkini kaldırmamız lazım. Bunun için de S P unbind rule ifadesi kullanılıyor. Daha sonra da tablomuzun adını belirtiyoruz. Daha sonra da o tablodaki sütun adını belirtiyoruz. İlişkili tablodaki ilgili sütunlarda ilişkisi kaldırıldıktan sonra e, bizim rule nesnemiz silinebilir arkadaşlar. Evet. Evet, şimdi rule olarak buradaki hatamızı da düzelttik. E, drop rule default adı diyor. Burası da rule adı olacak arkadaşlar. Burayı da hemen düzeltelim. Rule adı şeklinde. Rule'umuzu silmek istiyorsak drop rule, daha sonra da rule adı neyse bunu belirtiyoruz. Şimdi bunu da örnek olarak size e, gösterelim. Şimdi bizim tablomuzda tanımlanmış, daha doğrusu veri tabanımızda tanımlanmış rule'lerimiz var. Bu rule'lerden bir tanesi bu. Zaten bir tane tanımlamıştık. Ve bunu da ha, tablomuzdaki nereye tanımlamıştık? T C kimlik alanında. Bunu da buradan görebiliyoruz. Properties'e baktığımızda bir rule tanımı olduğunu buradan görebiliriz. Şimdi öncelikle direkt olarak silmeye çalışalım. Bakalım silinebilecek mi? Drop rule dedikten sonra adını yazıyorum. Sadece rakammış rule'ümüzün adı. Bunu yazıyorum buraya. Sadece sadece rakam şeklinde ve execute dediğimde öncelikle e, sütunlarla olan ilişki varsa bunları kaldırmamız gerekiyor. Yoksa bu şekilde hata veriyor ve silmiyor. O zaman biz bu kod satırımızı açıklama satırı haline getirelim. Hemen üstüne ilişiği kesen komutumuzu yazalım. Bu komutumuzda sp un bin rule komutu. Bunu yazdıktan sonra tablomuz hangisi ise bunu yazıyoruz. Öğrenciler tablosu. Biz öğrenciler tablosundaki T C kimlik no alanındaki e, kuralı önce kaldıracağız. Daha sonra da bu kuralı tamamen sileceğiz. Evet, öncelikle ilişkini keselim. Sütun adı T C kimlik no'du. Evet, bunu yazdım buraya. Yazdıktan sonra da öğrenciler tablosu diyor. Evet, bunu yazarken şöyle bir köşeli parantez içinde olması gerekiyor zannediyorsam. Yoksa bize hata veriyor. Şöyle bir köşeli parantez içine aldım. Evet, şu anda düzeldi. Tırnak içine de alabilirsiniz. Her ikisi de aynı işi görüyor. Şimdi execute dediğimde T C kimlik no alanında bu rule'ün kalktığını göreceğiz. Gördüğünüz gibi bakın rule kısmından kalktı. Artık bunu tamamen buradan da silebiliriz. Silebilmek için de bunu kullanacağız. Yalnız üstteki komutla işimiz bitti.
Onu açıklama satırı haline getiriyorum. Bu komut satırının çalışmasını istiyorum. Bunun için de execute dediğimde buradan kaldırılacak arkadaşlar, gösterelim size. Execute dedim ve şurayı da refresh yaptığımda buradan da silindiğini görebilirsiniz. Aynı durum default nesnesi için de geçerli. Yeri gelmişken bunu da gösterelim. Önce default nesnemizi kaldıracağız. Peki bizim default nesnemiz nerede vardı? Adres alanımızda vardı. Bunu bir görelim. Adres alanımızda hazır adres isimli bir default nesnemiz vardı. Bu default nesnemiz de burada görülüyor. Bunun da ne iş yaptığını görmeye çalışalım. Buradan görebiliyor muyuz diye bakıyorum. Tekrar üzerime tıklıyorum. Buradan ne iş yaptığını şu anda göremiyoruz. E, bunu görebilmek istiyorsak da yapacağımız işlem S P help constraint dedikten sonra bu constraint'in adını yazmak. Bu default'un adını yazmak. Execute dediğimde hazır adres diyor. E, tablomuzun adını yazalım. Bu şekilde daha iyi göreceğiz. Öğrenciler olacak tabii ki. Bunu da yazdık. Şimdi bakalım ne iş yaptığına. Öğrenciler tablomuzdaki, evet, burada e, referans ol, olduğunu da söylüyor kitap ödünçler öğrenciler tablosu. Bunu da görmüş olduk. Foreign key bağlantısı olduğunu söylüyor. Evet, biz şimdi tabii ki yapmak istediğimiz şey nedir? Default nesnesi ile ilgili kısım. Hazır adres isim default nesnesi içinde hazır bir adres bilgisi var. Bunu görmüş olduk. Şimdi bunun ilişkini e, keselim. S P unbind dedikten sonra default diyoruz. Evet. Şuradaki D'den bir tanesi fazla oldu. Bunu belirttik. Daha sonra da tırnak içinde de yazabileceğimizi söylemiştik. Tırnak içinde önce tablomuzun adı nokta dedikten sonra sonra da hangi alansa, hangi alandaysa bu default nesnemiz o alanı ismini yazıyoruz. Yazdık. Şimdi execute'a bastığımızda bu alanla ilgili ilişkimiz kesildi. Görüldüğü üzere default şema kısmında ismi yok artık görüldüğü üzere. Sıra geldi buradan default nesnesini silmeye. İşte şu satırın yerine drop default yazıp daha sonra adı neyse defaultumuzun adı, default nesnemizin adı, onu buraya yazıyoruz. Bunun için de hazır alt tire adres dedim ve bu şekilde de çalıştırıyorum. Execute dedim ve buradan silinip silinmediğini anlayabilmemiz için refresh yapmamız lazım. Refresh yaptıktan sonra burada silinmiş olduğunu görebilirsiniz arkadaşlar. Evet, bizim veri bütünlüğüyle ilgili dersimiz bugün bu kadardı.